Şimdi bu pozisyonun iptal edilmesi veya iptal edilmemesi konusunda Galatasaray'ın bir dahili var mı? Yok. Hakem karar veriyor. Hakem önce golü veriyor. Yardımcı hakem, VAR'daki hakem geliyor, diyor ki golü verme. Ben sana offside diyor. Ben sana görüntüyü vereceğim diyor. Böyle manşet oldu gazetelerde. Ben zaten önceki günde almışım, hatalıyım. Pardon, beni VAR yanılttı dediğini biliyorum Erkan Özdemir'in. Tabii Sivasspor da buna bir itirazda bulundu. Bakın yıllar evvele götüreyim ben sizi. İrlanda ile Fransa karşı karşıya geldi. Thierry Henry elle topu attı. İrlanda Federasyonu ayağa kalktı. İtiraz ettiler. Hakem hatası. Bu pozisyonun verilmemesi de hakem hatasına girer. Ama esas benim söylediğim maçtan sonra Sivasspor Başkanı Sayın Mecnun Otyakmaz'da konuştuğum bir bilgi var. Kendisi buna şahit olduğu için söylüyor. Esas kural hatası olacak bir şey varsa topun, Abdülkerim'in topu taça çıkıyor. Taça çıktıktan sonra hakem 5 metre koşuyor, sonra düdüğünü çalıyor. Bunun canlı tanığı mı istiyorsun? Yönetmen Güven, Ercan aşağıdalar, programı yönetiyorlar.
Aynen.
Şimdi girdik, maçı aldılar. Tekrar dinledik. Evet, top taçtayken 10 saniye, 5 saniye sonra hakem düdük çalıp gelip sarı kartı gösteriyor. Oyunun aslında taçla başlaması gereken oyun maalesef faulle başlıyor. Hakem düdüğü. Ben burada bütün hakemleri izliyorum. Trio'da da Sayın Bülent Yıldırım bir açıklama yaptı. Bana dedi maçı sesli dinletir misiniz dedi. Dinletmediler nedense. Dinletmediler çünkü bu zafiyet ortaya çıkmasın diye bence. Bakın ben iki tane, biri yönetmen, bir tanesi editör biliyorsun bizim bu programı hazırlayan.
Evet, şu serbest vuruştan önce top taca çıkıyor.
İkisi evet. Top taça çıkıyor. Taça çıktıktan sonra hakem şeyin itmesine düdük çalmıyor.
Oliveira'ya.
Sonra çalıyor. Top çizgi geçtikten sonra 5 saniye sonra koşuyor.
Hı. Yani taç yerine free kick'le başlatıyor.
Yukarıda var görürsünüz. Başlıyor.
Asıl kural hatası budur diyorsunuz.
Başlaması yanlış. Taçla başlaması yanlış.
Yalnız o pozisyon bakalım Levent abi. Faul olduğunda, yani o karşılıklı hareket olduğunda top oyun sahası içindeyse sıkıntı yok bunda.
Hayır. Oyunun Erdem Bey de bunu söyledi dediler dedi. İtme kalkma olayı bak bir şey sana söylüyorum.
Taca çıktıktan sonra itip faul gerçekleştiriyor Oliveira diyor Levent Tüzemen.
İtme kalkma olabilir. Evet. Oyun bitmiş. Evet. Hayır hayır.
Hayır.
İtme oluyor ama topu taça gidiyor.
Onu bilmiyorum. Orada topu
Bu kavga büyümesin diye düdük çalıyor. Araya giriyor. Oliveira sarı kart gösteriyor. Ama oyunun taçla başlaması lazım.
Heh, taçla başlaması lazım.
Sen taçı alıp faule çeviremezsin. Oradan itme kalkmadan faul olmaz. Çünkü yardımcı hakem müdahale etmemiş, bayrak kaldırmamış, sallamamış. Bir itme kalkma, ben itiyorum horoz dövüşü gibi, o da ona diyor falan. O otoriteyi kursun diye. Tamam mı? Bu yüzden dolayı bu benim ölçüme göre kural hatasına girer. Bunu maalesef sesli dinlerlerse düdüğü ne zaman çaldığını herkes görür hakemi.
Levent abi orada topa bakmak lazım.
Nasıl topa baktım ben çizgide?
Hayır. Tamam. Bak.
Dışında yani çizginin bayağı dışında.
Oliveira rakibi ittiğinde top sahadaysa, saha içindeyse Hakeme bir şey diyemezsin. Yanlış karar vermiş olabilir ama niye onu verdi diyemezsin. Ama top taca çıkmış, dönmüş gitmişse o zaman haklısın %100.
Ya, devam ediyor olay zaten. İkinci olay devam ettiği için hakem koşup ayırıp kart gösteriyor. Oradan faule başlaması yanlış.
Ya o yok mu o pozisyon?
Yok. Görüntü yok.
Ha.
Özette o görüntü yok.
Yok. Maalesef ben bunun maçın bütününü izledim. Bir. İkinci bir şık daha söyleyeceğim. Galatasaray yönetimine buradan sesleniyorum. Siz maçları kimlerle seyrediyorsunuz ya? Yayıncı kuruluşa itirazda bulunuyorsunuz. Şöyle davrandı, böyle davrandı diye. Erden Bey çıkıp konuşma yapıyorsunuz. Bir şeye dikkat etmiyorsunuz. Sayın Erden Timur. Galatasaray'ın Nelson penaltısı, Nelson'a yapılan penaltı 10 dakika 34 saniye sonra ekrana tekrarı geliyor. Kayseri maçındaki gibi.
Kayseri maçındaki gibi.
Neredesiniz ya? Maçın hakem pozisyonu çok net görüyor. Fotoğrafını çekiyor. Bak şak diye çekiyor burada. Fotoğrafını çekiyor. 20 tane adam topa bakıyor. Bir kişi Nelsson'u kucaklıyor ve eğildi, yere düştüğünde eline basıyor Nelsson'u. Neredesiniz ya? 10 dakika 34 saniye sonra yayıncı kuruluş net pozisyonu Galatasaray'ın ve izleyicilerin önüne getiriyor. Bu mudur ya? Bu bir sabotaj varsa Galatasaray için var bu işte. Anında getirse bu pozisyonu var diyecek ki maç oynanırken bir dakika diyecek ya. Hakeme belki. Yorummuş karışamaz. Neye karışacak o zaman? Ona niye karışıyor? Ben bunu anlamıyorum. Neyin neye karışacağını varın. Bu protokolün.
Orada çekme bayağı net.
Ne?
Yani gri bir pozisyon da değil aslında.
Çekme değil, kucaklama.
Kucaklama.
Kucağında götürüyor, düşürüyor. Şunu aktarmaya çalışıyor. Yani hakemin kararında. 10 dakika 34 saniye sonra yayıncı kuruluş veriyor. Tıpkı Kayseri maçında olduğu gibi. Ben Galatasaray yönetimine söylüyorum. Söyleyeceğiniz işler bu. Siz yayıncı kuruluşlarla bunu konuşun. Bu fahiş bir fiyat.
Hayır sonra Levent abi orada hemen versen olacak. Yani orada VAR devreye girmedikten sonra, tamam mı? Çünkü VAR onu seyrediyor. Biz seyredemiyoruz ama VAR o görüyor o pozisyonu. Sırf yayıncı kuruluş verdi ki onu geri al, geri al, oradan bakayım diyor. Sırf yayıncı kuruluşa bağlı. Yani VAR yayıncı kuruluşla paralel görmüyor pozisyonları.
Var penaltılar müdahale etmiyor mu Gürcan?
İşte hayır, VAR'ın niye devreye girdiğini sorgulamayız. Bunun geç göstermesiyle erken göstermesiyle bir alakası yok.
İşte ben şunu söylüyorum.
Biz geç gördük diye VAR da geç görmüyor yani.
Ben de şunu sana söylemek istiyorum. Var da sana verilen sunumu görüyor.
Yok, onlar bütün kameralardan görüyorlar abi.
Görüyor. Fark etmez, görüyor. Görüyorsa vermiyorsa daha büyük ayıp.
O da büyük ayıp tabii.
Tabii ben diyorum ki onu da görmeye gerek yok.
Onun şey yaptığı zaman.
Ha maçın hakemi var mı? Nelson görüntüsü yok bizde galiba değil mi? Bize yayıncı kuruluş vermemiş A-Spor'a.
O pozisyon özette yok.
Ama can alıcı pozisyon 2-0 oluyor maç. 1-0'dan sonra 2-0 oluyor.
Şimdi
Anladın mı dediğimi? 10 dakika 34
Ama
gayet iyi anladım.
saniye sonra.
orada penaltı var doğru ama gol olup olmayacağını bilmiyoruz.
Ya bu seninki ayrıntı.
Tamam.
Şimdi
Veya
Ayrıntı değil. Ama öteki gol. Yani orada net gol var.
Şeyde haklısın itiraz etmekte.
Ya 2-0 şansını yakalıyor diyelim Galatasaray.
Aynen.
Tamam mı?
İkinci gol şansını yapabilir.
Atar atmaz ayrı bir konu.
Tabii.
%100 haklısın burada.
Yani o şeyde yapabilir.
Ama bir gerçek var ki 10 dakika 34 saniye sonra bir görüntü gelir mi ekrana ya?
Tabii. Ötekinde.
Hı hı.
Mesela Mehmet Bey'in bu kadar beklemesi.
Bu akşam gelmiş İstanbul'a, yarın açıklama yapması bekleniyormuş.
Abi bak o da bakın
Bu haberi de sizlerle paylaşalım. Futbol Federasyonu'nun değil mi? Yarın açıklama
Evet yarın.
o da doğru bir şey değil.
yapması bekleniyormuş.
Bu olay ne zaman oldu?
Gündüz saatlerinde.
4 gün geçti üzerinden.
Çarşamba günü oldu değil mi?
Hı hı.
Ama o
Perşembe maç.
Perşembe günü oldu.
ortalığın sakinleşmesini beklemişler.
Beklemeyecek abi.
Bazen beklemek gerekebilir.
Hayır, beklemeyecek abi. Kendisi Umre'de olabilir. Allah kabul etsin.
Aynen.
Ama günümüz teknolojisinde Zoom var, o var, bu var. Türlü görüntülü görüşme imkanları var, arkadaşları var. İşte var kayıtlarını dinleyeceğim diyor. Bunu kendisine gönderilebilir,
Ses kaydı atılabilirdi kendisi.
Ama oradan eleştirilemez ya.
dinleyebilir.
Yani
Yani ve işin öbür tarafı benim bu fikrim bu arkadaşlar der. Kendisi ibadetini sürdürür. Yönetim kurulu da gerekli kararı alır.
Yeterli bilgiyi almıştır. Yılbaşı girdi araya.
Bak
tabii canım.
Pazartesi günü dönüyor.
Ya o kulüplerinde olur mu?
Zeki'nin dediği doğru. Hem
bu
Sağduyulu olmak
olay
kadar
lazım.
sağduyu düşündüler.
beklemesen.
Bütün bilgileri yaptılar.
Şimdi ama bak Levent abi öyle veya böyle hepimiz kendimizi de katalım.
Daha yarın net bir açıklama yapacaklar.
Belki biz lisan-ı münasip kullanıyoruz ama bu iki hakemi linçliyoruz değil mi? Milyonlarca kişi linçliyorlar şu anda. Cuma günü hatırlıyorsun burada program yapıyoruz. Sana da bilgiler geldi, bana da geldi. Ekrem Özdamar'ın hata yaptım dediğiyle ilgili.
Erkan Özdemir.
Ondan sonra Özgüç Türkalp'in offside dedi. Var offside dediği an maçın hakemi uymak zorunda. VAR'ın talim zorunda.
Uymak zorunda mı?
Offside'da.
Ama bana göster demesi gerekmiyor mu?
Neyse ya bunları tartışmayalım.
Hayır.
Bence yarın açıklama yapacaklar sonuçta.
Hayır.
Bu yine aynı işi başlara dönmeyelim.
Offside'da uymak zorunda.
Bence Levent abinin söylediği güzel bir şey vardı, ona gelelim.
Sen iptal et görüntü geliyor da sen iptal et görüntü geliyor da eğer doğruysa bu konuşma da bir kanıttır.
Geleceğiz.